Öncelikle bir eğitim alacaksak bundan öncekileri birazcık böyle bir kenara doğru itmemiz gerektiğini düşünüyorum. Türkiye değil bütün dünyada şöyle bir konsept var. Koçluğun gelmesiyle, yani koçluğun bir yerden başlamasıyla bir anlamda diğer kişisel gelişim becerileri de bir yandan artmasıyla, yani koçluk ismi biliyorsunuz NLP'den sonra koçluk çok büyük bir dalga olarak gelmeye başladı. Koçluk nedir? Nerelerde kullanılıyor? Ne değildir? Koçlukta ne yapıyoruz? Terapilerle, işte diğer danışmanlıklarla olan farklılıkları. Şimdi çok güzel. Demek ki güzel bir kombinasyonumuz var değil mi burada? Yani bakıyoruz öğrenci koçluğu yapmak isteyen var, spor camiasında olmak isteyen, performans koçluğu yapmak isteyen var, iletişim alanında olan var, kendi benliğiyle bilinçle bilinç dışı arasındaki farkları deneyimlemek isteyen var, hem realistik olsa da. <laughs> Bu anlamda zihnimizde olan bir çerçeveyi bir kere bir baştan bir şey yapalım. Yani bir şey burada deneyimleyeceksek gerçek anlamda ön yargılarınızı, yaşamınızda hani gelmiş geçmiş olan öğrenme süreçlerinizi vesaire bir kenara şöyle bir bırakabilirsek, bilinç dışınızı şöyle bir tertemiz yaparsak yeni bir sayfayla, kişiler neden koçluk alır? Gerçek anlamda sen koçluğa ne kadar inanıyorsun? Bir şekilde sizin artık koçlara doğru olmak, bilmekten olmaya doğru bir yolculuk yapacağız burada. Şimdi biz dinliyoruz. Dinlerken şimdi dışarıdan gelen sesin bilgiye dönüşebilmesi için ne lazım? İnsanlar genelde hep şey soruyor. Ya acaba ben ne vereceğim? Ne hizmet yapacağım vesaire diye insanların zihninde soru işaretleri oluyor. Biz de diyoruz ki sen burada bizim en büyük amacımız sizin ürün haline gelmeniz bir anlamda müşterileriniz için. Kime göre, yani neye göre anlam kazanıyor?
Bize göre.
Bize göre anlam kazanıyor. Ya da bir iş dünyasında yapılan üst düzey koçlukla, üst düzey yönetici koçluğuyla bir KOBİ koçluğu arasındaki fark ne? Bu programdaki net bir cümleyle hedefinizi bana söyler misiniz?
İçin gelmedim ben. Hepsi bir bütün aslında.
Kendi yaptığı işe önce değer veremiyor. Çünkü diyor ki ya ben bu adama hiçbir şey vermedim ki. Verdiği şeyin içerik olduğunu zannediyor çünkü. Halbuki o kişiye öyle bir zihinsel ve duygusal bir ortam sağlıyorsun ki o süreçte. Dilini bilen tek sensin. Allah aşkına kendini gerçekten senin saf koçluğu hani birazcık belli boyutta deneyimlediniz. Hiç var mı çevrenizde, ailenizde, arkadaşlarınızda gerçek anlamda koçluk yapabilen size? Koçlukta ne yapıyorsun? Kişiye hani bir de böyle çok duygusal olarak şey yaptığın zaman, işte kişiyle bir etkileşime girdiğin zaman arkadaş oluyorsun vesaire oluyorsun. Bu sefer kişiyle çok iyi bir bağa giriyorsun. Bu sefer diyor ki ya ben böyle biliyor musun böyle. Sen ona orada meydan okuyamıyorsun artık. Neden? Çünkü o kadar iç içe olmuşsun ki artık ona meydan okuyabilecek bir duruma gelmemişsin. Burada ne yapar iyi bir koç? Bırakır gider.